Merhaba arkadaşlar, ben Gamer Gorilla'dan Furkan. Bugün PES iki bin on altıda Efsane Olun moduna, oyunun moduna giriş yapacağız. Ve hemen size kısaca bir gol sevinçlerini göstereceğim. Aslında amacımız gol sevinçleri hangi animasyonlar var onları göstermek bu videomuzda. Efsane Olun'la ilgili videolarda tabii ki de devamı gelecek. Bugün sadece gol sevinçlerine odaklanacağız diyeyim. Efsane Olun'la ilk giriş bu intro ile başlıyor arkadaşlar. Evet, efsane oluna girdik. Hemen ilk ayarlara bakalım. Baş yüzey profesyonel. Evet evet bunu açalım. Bunu kullanma diyelim. Tamam'a basıp devam edelim. Evet arkadaşlar, iki seçenek çıkıyor karşımıza. Bu seçenek kendi oyuncumuzu yaratıyoruz. Her zaman gibi efsane olun klasik modu. Bu seçenek, bu seçenek ise e, atıyorum Cristiano Ronaldo'nun Cristiano Ronaldo'yu seçiyoruz ve onun gibi onun kariyerini oynuyoruz. Biz hemen yeni bir başlangıç yapalım. Kendimizi oluşturalım. Avrupa'dan hemen e, uyruğumuzu Türk yapalım. Maç anlatımı da yine aynı şekilde mevcut bu senede. Herhangi bir harften istediğiniz e, ismi seçip maçta top size geldi yorumlatabiliyorsunuz. Ama ben hiçbirini, hiçbiri diye bırakacağım onu. Form adına da Furkan T deyip bırakalım. Geri gelelim. Görünüm. Görünüme giriş yapalım. Ee, bazı değişiklikler var görünümde. Özellikle saç stilinde bayağı bir değişiklik var. Yani çok farklı diyebiliriz. Ten rengimizi seçelim hemen. Diğer ayarlarla fazla oynamayacağım zaten. Sonra adamı bok ediyoruz. Uzaylıya falan çevirdiğim oluyor. O yüzden onlara fazla girmeyeceğim. Gözler. Burada sadece göz rengimi yeşil yapacağım. Mor göz rengi ne?
Renginde yine saç rengini aynı yapıp buraya da tamamlayalım. Burada ayarlanmışa girerseniz şimdi girmiyorum ama ondan sonra adamın yüzü kayıyor, bir şeyler oluyor. Buraya hiç girmeyeceğim. Ee, hazır yüzler var. Onu söyleyeyim size. Saç stiline girelim. Saç stili gördüğünüz gibi değişik. Buna varsayılan demiş. Şöyle çevireyim daha rahat görürsünüz. Bu arada grafikler gerçekten P E S'te yine bizi şaşırtmadı. Gerçekten güzel olmuş. Saç e, grafikleri, saç detayları falan. Normal dedik stile. Kuru, mohikan, afro, rasta, örgülü ve özel seçeneği var. Ben buradan kuruda ne olur ki? Kuru değil de normal olsun işte. Çok kısa değil, uzun olsun. Tıraşlı seçeneği var. Biz uzun yapalım. Uy. Uzun yapalım. Dalga seviyesini ayarlayabiliyoruz bu sene. Şu şekilde gördüğünüz üzere. iki bir numarada kalsın. Ee, ön bölümüne geldik. Stil yukarı demiş. Aşağı demiş. Geriye taranmış, yukarı, aşağı, geriye taranmış da kalsın. Ayrılmış diyor. Kapalı dedik. Onu sol iki yaptık. Bakın sola ayırdı. Sol iki mi bir mi? Bence böyle güzel. Saç attı. Şu şekilde saç attı diye bir şey de eklemişler. Şu şekilde kalsın. Yan arka kısmına geçtik. Kırpılmış normal. Hacmi küçült. Daha az yan saç. Kırpılmış normal. Hacmi küçült de kalsın. Var mı başka? Daha az yan saç. Buradan geri çıkalım. Ve vücut yapısına da hiç girmeyeceğim. Yine aynı şekilde bilindik şeyler. Buraya karıştırmayalım. Forma stiline geldik. Kramponlara kısaca bir göz atalım hemen. Yani klasik P E S kramponları, onlara bakmaya gerek yok diyorum diye düşünüyorum. Buradan hemen bunu seçeyim. Benim hoşuma giden bir krampon. Bant hiçbir seçili değil de kalmış. Onu hemen sağ bileğimize takalım. Forma rengi değil beyaz olsun. Ayak bileği bandajı da açık olsun. Burayı da kapatalım. Oyuncu eldivenleri e, bunu otomatik kışın, aynı kışın giyilir de kalsın. Klasik. Her sene yaptığım şey.
Yaz kapalı, kış kapalı, iç tight. Tamam, böyle dursun. Aynen. İçinde değil dışında. Var mı başkası? Yok. Çorap uzunluğu. Çorapları onu da size göstereyim. Uzun, kısa, standartta kalsın. Uzun kollu içlikler. Böyle bu şekilde seçebiliyorsunuz. Ben kapalı kapalı da kullanacağım. Burayı da ayarladık ve hareketlere geldik. Hareketlerde buraları hemen arkadaşlar kısaca geçeceğim. Ben bunlara fazla önem vermiyorum. Serbest vuruşta on altı seçenek var. Bunları size bir göstereyim. Seçeneğimiz de bu arkadaşlar. Ben üç numaralıyı seçeceğim. Evet arkadaşlar, bu uzun bir yolculuk <laughs> öncesinde size iyi seyirler dileyim. Kolay gelsin size. Evet, umarım beğenirsiniz diyeyim tekrar. Bir numarada. Evet arkadaşlar, dikkat ettiyseniz şu anda oyun Türkçe. Nasıl yaptım ben bunu? Şöyle, bu olay, bu Türkçe olayı, e, oyunu D V D alırsanız Türkçe dil desteği bulunuyor arkadaşlar. PES iki bin on altı zaten uzun yıllardır Türkçe desteğini sunuyor bize. Sağ olsunlar. E, D V D alırsanız Türkçe desteği sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde size geliyor. Ancak Steam'den indirirseniz İngilizce seçenek var. Türkçe yok. Bunu e, ben Türkçe spiker nokta com'dan bu dosyayı indirdim. Kesinlikle bir yama falan değil. Konami'nin kendi çıkardığı Türkçe e, dosyası, Türkçe dil dosyası. Bunu indirdim. Program Files'teki oyunun kurulu olduğu yere data klasörünün içine attım. Oyuna girdim. E, sistem ayarlarından, dil seçeneklerinden Türkçeyi seçtim. Oyun Türkçe arkadaşlar. Full Türkçe. Bunu size söyleyeyim. Türkçe spiker nokta com'dan indirebilirsiniz. E, P E S'i gelelim. Bu süre zarfı içinde P E S'i kısaca gelip bir değerlendirelim.
PES iki bin on altı sonunda özlediğimiz şu PES oyun tarzını yakalamış. Gerçekten oynanışı zevkli arkadaşlar. Bunu hiçbir şekilde şüpheye düşmeden söyleyeyim size. PES iki bin on altı oyun zevki gerçekten çok iyi. Ancak klasik PES sorunlarıyla, sorunlarıyla birlikte geliyor. Buna alıştık hepimiz zaten. Lisanslar yok bir kere. Bunu biliyorsunuz. Birkaç ligde, bir, birkaç, bir, birkaç ligin haricinde lisanslar yok. Ee, Türkiye Ligi zaten yok. Onu biliyorsunuz. Türk takımlarından hiçbirisi yok. Ancak ileride bir güncellemeyle Galatasaray'ın geleceğini söylediler. Bunu söyleyeyim. Ee, bir hoşuma gitmeyen tarafta Türk milli takımını uydurmuşlar. Yani din çözdür bilmem nedir böyle uyduruktan çok silindik isimler e, kullanmışlar. Bu benim moralimi bozdu. Türkleri küçümsemeleri. Yani öyle gerçek ismi niye bu koyamıyor? Bu kadar mı batık bir grup bu Konami? Anlamış değilim. Yani normal isimleri koysalar daha az yorulacaklar. Düşünmesi falan var. Esin son ana bir de bu. Diğer bir sorun da on yedi Eylül'de çıkışını yaptı oyun. E, şu an sürüm bir nokta sıfır bir olmasına rağmen Arda Turan Barcelona'da yok. Yani Arda Turan sanki dün e, geldi Barcelona'ya, katamadılar falan filan. Hadi öyle anlarım ama yani kadroların çoğu güncel değil. Dante hala Bayern Münih'te. Yani başka işte dediğim gibi bu şekilde olmuş. Biraz eksik çıkmışlar. Ha, eğer bu PES iki bin on altı FIFA on altı ile FIFA ile yarışmak istiyorsa bunlara dikkat etmeli diye düşünüyorum. Evet, hep kötü özelliğinden bahsedeceğiz PES'in. Tabii ki de hayır. Spikeri ben bu sene çok beğendim arkadaşlar. Sempatik geldi. Ayrıca olayları tam zamanında söylüyor. Gol olduğunda direkt gol diye bağırması olsun. Güzel bir hareket yapınca e, övmesi olsun. Tam zamanda söylüyor her şeyi. Hani öyle eskiden gol atınca hani spikerler konuşurken falan öyle devam ederlerdi. Golden bahsetmezlerdi bile. Yarım saat sonra belki şey yaparlardı. Ama bu sene öyle değil. Spiker zamanlaması çok iyi gerçekten. Ee, sonra dinamik hava e, şeyi geldi, özelliği geldi. Onu da görmedik. Umarım ileriki videolarda denk gelir ve gösterme şansım olur. Ter ayrıntılarını gösterdim. Yüz seçeneği yine grafikler müthiş. Yüz grafikleri, o detaylar falan gerçekten benziyor oyuncular. Tıpatıp diyebiliriz yani daha ne olacak yani. Ee, sonra tel akması dediğim formalar daha güzel olmuş bu sene e, görüntü açısından. Tabii PlayStation dörtte bunlar iki katı yani P C'ye nazaran.
Ee, gördüğünüz arkada şu çimde, oynadığımız çimde P C'de arkadaki gibi şöyle canlı bir yeşil olaydı. Fena olmazdı yani. Çok güzel olurdu ama onu yapmamışlar P C'de. Biraz daha soluk bir yeşil. Ama bunlar tabii ki de yamalarla, çeşitli yamalarla, çeşitli güncellemelerle düzelecek şeyler ki, e, ekstra yaması ileride çıkacaktır diye düşünüyorum. Her sene çıktığı gibi bir sıkıntı olmazlar. Çıkaracaklardır inşallah. Evet öyle yani. Onlarla giderilebilecek sorunlar. Biz neydi? Bize lazım olan neydi PES iki bin on altıda? Ee, e, oynanabilirliğiydi, oyun hızıydı, oynanışıydı. Onu da tamamladılar bu sene. Sevinci gelmiş. Ve bu arada PES'e yine gol sevinçleri olayını da güzel yapmışlar. Onunla uğraşmışlar. Sadece oyuncu kontrol etmek değil. Yandan arkadaşlarımız, takımdaki arkadaşlarımız gelince falan güzel görüntüler oluşuyor. Yani, e, değişik değişik yerlere bakmıyorlar. Bir de bu PES iki bin on altı, e, ya şu PES'te ana menü de değiştirseler biraz, hani daha hoş bir şey yapsalar, çok sadeye kaçıyorlar. Keşke biraz daha, e, hani çok karmaşık olmasa ama biraz daha güzel olsa. Yani FIFA'da bu konuda beğeniyorum FIFA'yı.
Ha. Efsane olduğunda ana menü değişik arkadaşlar. Ana menüyü beğendim. Ana menü hani değişik diyordum ya şimdi menü değişik falan. Şimdi ana menüyü de değiştirmişler. Güzel mi olmuş? Güzel olmuş. Böyle böyle düzeltecek herhalde işlerde bu PES'te. Biraz da buradan ilerleyelim. Hem ee, gol sevincimizi seçeriz. yüz on iki tane, yüz yirmi iki tane var arkadaşlar. Söyleyeyim. Bunların çoğu yeni herhalde arkadaşlar. Hepsini hatırlamıyorum şimdi. iki bin on beşte gol sevinçleri falan. Hepsini hatırlamıyorum.
Hani biz çime e, secdeye yattı deriz, bize göre öyle. Ama yabancılara göre sanırım çim öpme diye geçiyor bu gol sevinci. FIFA'da vardı, PES'te de vardı. Onu da eklemişler.
Ee, biz buradan o ne yapıyorum ben? yüz yirmi, yüz yirmi ikinci seçelim yani güzel. Gitti. Evet, gol sevinçleri de böyleydi arkadaşlar. Güçlü ayağımız sağ sol dedik. Okey'e bastık. Ee, gizli forvet, fırsatçı golü, sahte koşucu, hangisi seçeyim? Ben net gol atmak isteyeceğim. Şimdi bunu seçeyim. Oyuncu istatistiklerimiz ayarlanmış. Memnun kalırsanız tamam basın diyor. Top kontrolü yüz yetmiş dokuz, top sürme seksen bir, hız seksen üç, patlat, patlama gücü seksen iki, patlama gücü mü? Ee, bu, bu arada istatistik demişken arkadaşlar FIFA'da Totti'nin hızı kırk. Evet, yanlış duymadınız, kırk. O adam koşmuyor. Yani ona göre artık oyunda ilk on bire mi alırsınız? Şey yapalım. Tabii normal aslında işte değil mi? kırk yani. kırk. Evet. E, yetenekler şöyle geçebiliyoruz. Kalecilik kırk. Mesela bizim de kaleciliğimiz kırk yani. Formumuz altıymış. Sakatlık. Ben İtalya Ligi'nde e, oynamak istiyorum. İtalya Ligi lisanssız olsa da takımlar lisanslı. O yüzden hoş bir deneyim olacaktır. Bakalım hangi takım atacak bizi. Takımımızda belirlendikten sonra. Evet. Salsio diye okunuyorsa inşallah doğru okuyoruz. Salsio takımıyla imzaları attık. Salsio takımına katılmışız. Ben şöyle ekran görüntüsü de almaya çalışıyorum. İnşallah almışımdır. Evet. Salsio takımına katıldık arkadaşlar. Buradan kulüp sekreteri bir şeyler diyor. Temsilcimiz bir şeyler diyor. Tamam deyip geçelim hemen. Programımızı söyledim. Ana menü şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir değişiklik var. Haberler gördüğünüz gibi kocaman bir ekranda. Oyuncu menüsü, verileri mantıken kariyer kayıtları seçenekleriyle birlikte önümüze çıkıyor. Takım bilgisi, veri tabanı ve sistem bu şekilde ana menüyü ayarlamışlar. Şimdi ben sistemi şöyle bir kaydettiğim bu videomuzu da burada sonlandıralım. Fazla e, fazla uzatmadan hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videonun altındaki beğen ve beğenme butonlarını da e, kullanmayı unutmayın diyorum. Hepinize iyi günler, hoşça kalın, esen kalın diyorum.